Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere herhangi bir resimde bulunan insanların yüzlerini nasıl blurlaştırabileceğinizi, yani o resimdeki insanların yüzlerini nasıl bulanıklaştırabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için herhangi bir program, eklenti falan indirmeyeceğiz. İşlerimizi tamamen online bir site üzerinden yapacağız. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından ben internetten şöyle bir resim indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu resimde bulunan insanların yüzleri çok net bir şekilde gözüküyor şu anda. Birazdan blurlama işlemi yaptıktan sonra bu insanların yüzleri net bir şekilde algılanamayacak. Yani yüzleri net bir şekilde gözükmeyecek. Şimdi bu işlemi yapmak için şurayı bir kapatalım. İlk başta bizim tarayıcımızı açıp böyle bir web sayfasına girmemiz gerekiyor. Peki bu web sayfasını nasıl bulacaksınız? Ben bu web sayfasının linkini şu şekilde buradan kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına yapıştıracağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfayı açtıktan sonra arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi görüntü seç diye bir buton var. Burayı tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra arkadaşlar, sizin yüzlerini bulanıklaştırmak istediğiniz insanların resmi hangi konumdaysa sizin o konuma ilk başta gelmeniz lazım. Benim işlem yapmak istediğim resmim masa üstünde arkadaşlar. O yüzden masa üstünü seçiyorum. Seçtikten sonra resmimi seçiyorum. Resmimi seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorum. Sonra resmimin siteye yüklenmesini bekliyorum. Resim siteye yüklendikten sonra otomatik olarak resimde bulunan insanların yüzleri bulanıklaştırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimler kapandı. Bu insanların yüzlerine kare şeklinde bulanık şekiller geliyor arkadaşlar. Siz bu şekillerin köşelerinden tutarak bunların büyüklük, küçüklük oranını artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize göre gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar, bakın böyle oynayabiliyorum gördüğünüz gibi. Kendinize göre ayarladıktan sonra arkadaşlar, bu ayarı yaptıktan sonra arkadaşlar, bakın sağ alt kısımda bulanıklaştır diye bir buton var. Oraya tıklıyorsunuz. Orayı tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Sonra açılan sayfada dosyayı indir diye bir buton gelecek. Orayı tıklıyorsunuz. Orayı tıkladıktan sonra işlem yapılmış resmi nereye indirmek istiyorsanız o konumu seçiyorsunuz. Sonra isim verelim. Ne verelim? İşlem yapılmış resim diye isim verelim. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz tabii ki. Ben karışmasın diye böyle bir isim verdim. Sonra kaydet diyoruz. Şu anda kaydedildi arkadaşlar. Masa üstümüze gelip bakalım. Bakın arkadaşlar, orijinal resmi de açayım.
Bakın, bu orijinal resim arkadaşlar. Bu da yüzleri bulanıklaştırılmış insanların olduğu resim. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak elinizdeki herhangi bir resimde bulunan insanların yüzlerini bulanıklaştırabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.